İYİ Parti olarak verdiğimiz araştırma önergesinin konusu bu vergi dilimleri meselesi. Toplumda bu konuya ilişkin çok ciddi bir çığlık var. Bilmiyorum siz ne kadar duyuyorsunuz ama gerçekten vergi dilimleri üzerinden vergi dilimlerinin yani kanunda öngörüldüğü şekilde yeniden değerleme oranında artırılmaması nedeniyle, daha düşük artırılması nedeniyle adı konulmamış bir vergi var, bir vergileme var burada. Hatta bu hukuksuz mu? Hukuksuz değil. Çünkü kanunlar bizim hep itirazlarımıza rağmen işte geçmişte Bakanlar Kurulu'na ve şimdi Cumhurbaşkanı'na burada yeniden değerleme oranının altında artırma imkanı verdiği için bu artırmalar bu şekilde yapıldı. Ancak geldiğimiz noktada vergi yükünde tabii bu çalışanlar veya çalışanların dışında, ücret dışındaki şeylerde de aynı şekilde oldu. Ciddi bir vergi artışı oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın rakamları size vereceğim. Şu anda ücret ve ücret dışında aynı. İlk vergi diliminin üst limiti yüz on bin T L. Eğer bu iki bin yılından itibaren yeniden değerleme oranında artırmış olsaydı bu yüz on bin T L olan rakam iki yüz seksen sekiz bin altı yüz lira olacaktı. Yani yüz on bin lirayla iki yüz seksen sekiz bin lira arasındaki o limiti, o farkı siz yüzde on beş yerine yüzde yirmiden vergilendiriyorsunuz. Diğer vergi dilimlerinde de aynı şekilde. Şimdi genel olarak şöyle bir itiraz var. AK Partili arkadaşlardan da komisyonda da bu itiraz olmuştu. Ya bu bizim dönemimizde çok fazla böyle bir şey olmadı. Bu elli yedinci hükümet döneminde oldu şeklinde bir takım itirazlar oldu. Öyle değil arkadaşlar. Yani evet iki bin bir iki bin iki döneminde de yeniden değerleme oranı çok altında artırıldı. Hatta yarısı kadar artırıldı o iki yılda ama sonraki özellikle iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş yıllarında da ve sonra takip eden yıllarda da yeniden değerleme oranının altında artırarak dolayısıyla insanları daha fazla adı konulmamış, hukuki olmayan, anayasa diyor ki vergi kanunla konulur diyor. Burada bir vergi mevzuat değişikliği yok arkadaşlar. Vergi oranlarında bir değişiklik yok ama vergi yükünde ciddi bir artış var. Tabii bugün yaşadığımız sıkıntıların temelinde de ücretlilerin, bu memur olsun, işçi olsun feryat etmelerinin nedeninden bir tanesi de bu. Mesela ben bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda matrah yedi yüz yirmi bin lira olsaydı üzerinden yapmıştım. Burada o matrah biraz daha orta sınıf geliri olanlar içindi, daha düşük geliri olanlar için. Yani yıllık matrahı beş yüz bin lira olan bir çalışan için vergi diliminin şu andaki mevcut haliyle eğer iki binden itibaren yeniden değerleme oranında artırılmış olsaydı bu durumdaki farkını size söyleyeceğim. Bu durumda yirmi yedi bin sekiz yüz lira değerli arkadaşlar yıllıkta daha fazla vergi alınmış vatandaştan. Yani yeniden değerleme oranında artırılmaması nedeniyle e, iki bin yılından bu yana yirmi yedi bin sekiz yüz lira bu bir yıllıkta. Yani kümülatifi çok daha yüksek tabii. Yani yirmi iki yıl boyunca aynı şey yapıldığı için yıllık etkisi bugünkü rakamlarla yirmi yedi bin sekiz yüz lira. Bunun anlamı şu: alınması gereken vergi yüzde otuz iki virgül beş oranında fazla alınmış arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir hukuki düzenleme yok bakın. Sadece verilen bir yetki çerçevesinde yapılan işte düşük artırımlar sonucu.
Bunun puansal anlamı da vergi yükünün beş nokta altı puan, yüzde beş virgül altı puan yüksek olması demektir. Bu tahammül edilebilir bir şey değildir. Şimdi bunu siz neyle birlikte yapıyorsunuz bir de? Zaten çalışanlar için veya emekliler için TÜİK enflasyon rakamını yanlış ölçüyor. Zaten oradan insanlara cebine, cebindeki parasına bir el koyuyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz bir de yeniden değerleme oranı düşük artırıyorsunuz. Buradan el koyuyorsunuz. E ondan sonra da işte çalışanlar, emekliler bugün böyle feryat ediyor.